Sana ye dedim.
Hayır, çok sıcak.
Ye.
Bunlar kızgın kömür. Hayır. Hayır, çok sıcak.
Ye dedim.
Kor kömür bunlar. Dilim çok kötü yanar. Bunları yiyemem. Bunları nasıl yerim? Çok kızgınlar.
Bunu Thapki'ye kor kömür yedirmeye kalktığında düşünecektin pislik. Hadi ye, ye şunu.
Hayır olmaz. Hayır.
Ye.
Beni dinle. Ben kimseyi yakmadım. Doğru söylüyorum.
Ne dedin? Sen yapmadın mı?
Hayır.
Cevap ver.
Evet. Ben yaptım. Ama beni dinle. Bana yalancısın dedin. Ayrıca benim mucizeme batıl inanç dedin. Bu yüzden bu hatayı yaptım ama beni affet. Lütfen affet.
Dilini yaktıktan sonra affedeceğim, tamam mı? Ye şunu. Hadi.
Dur Bihan. Thapki, sana acı çektiren işte bu düzenbaz adam. Sen söyle, ona ne ceza verelim?
Lütfen baba, bırak gitsin. Bugün hepimiz için mutlu bir gündü. Lütfen. Lütfen baba, böyle mutlu bir günde bir insanı cezalandırmamız doğru olmaz. Baba, ben onu affettim. Sen de affet ve bırak gitsin lütfen.
Ne diyorsun? Adam seni yaktı ve...
Bekle. Thapki ne diyorsa onu yap. Bu düzenbazı bırak gitsin.
Çok teşekkürler doktor. Suçu üstlendiğin için. Bir an onlara söyleyeceksin diye çok korktum. Kalbim yerinden çıkacaktı.
Aslında söyleyecektim. Telefon edip beni uyarmamış olsaydınız gerçeği onlara söyleyecektim hanımefendi. Ama unutmayın. Bunu sırf sizin güzel hatırınız için yaptım.
Benim için değil doktor, bunun için.
Ne için?
İşte.
Ah. Ah. Biliyor musunuz, sizin için içeride çok büyük acılar çektim. Tanrı'ya acılarımı dindirmesi için dua edeceğim. Ama yine de para paradır hanımefendi.
Tamam, çok teşekkürler doktor. Kimse gelmeden buradan git. Yoksa bizi birlikte görürler.
Tamam, hoşça kalın.
Haydi git, tamam.
Sen de gördün mü yenge? Sana demedim mi? Tüm bu işler Çutki'nin başının altından çıktı.
Ama yenge, bunu yapmış olmamın sebebi...
Hiç utanmıyor musun? Oysa seni ondan daha akıllı sanırdım. Ama sen daha aptal biriymişsin.
Bir hata yaptım yenge. Bir daha olmayacak.
Thapki'nin ya da bir başkasının başını belaya sokacak bir şey yapmaya kalkma sakın.
Seni hain. Şimdi mutlu musun? Beni ona ispiyonladın öyle mi?
Aşkta ve savaşta her şey serbesttir canım. Hem elmas bir yüzük için rekabet halindeyiz Çutki. Anladın mı? Hı?
O elmas yüzüğü asla alamayacaksın. Görürsün sen. Hı.
Sen kendini ne sanıyorsun ha? O adam senin dilini yaktı ve ben onu cezalandırmak üzereyken sen onu serbest bıraktın.
Evet. Çünkü ben senin gibi değilim. Ben başkalarına acı çektirmeyi sevmem. Ayrıca yaptığı hatalar için onu dövmeye hazırdın sen. Onu yakmaya da hazırdın. Peki bana yaptıkların için kendini nasıl cezalandıracaksın? Bunun dışında benim için biriyle kavga etmene ya da birine ceza vermene gerek yok bence. Çünkü başımın çaresine bakabilirim, anladın mı?
Dediğin gibi olsun. Çünkü bundan sonra sana asla yardım etmeyeceğim. Senin için yaptıklarımı takdir eden biri değilsin. Artık sana yardım etmeyeceğim. Bırak yardım etmeyi, bundan sonra yüzüne bile bakmayacağım. İstediğin gibi olacak her şey.
Vasundhara, bu şekilde devam edemez kızım. İkisi ayrı dünyaların insanıyken neden karı koca rolü oynamaları gereksin ki kızım? Kutsal evlilik bağını yeterince kirlettiklerini düşünmüyor musun?
Dhruv,
Anne, sen hala uyumadın mı?
sen de uyumamışsın oğlum. Nereye gidiyorsun?
Ofisime.
Ne dedin? Bu saatte mi?
Evet, bu saatte anne. Bugünlerde işlerim biraz yoğun. Çalışmam gerekiyor.
Kendini ofis işleriyle meşgul ederek Thapki'yi unutamazsın Dhruv. Thapki'yi unutmak için oğlum, onu düşüncelerinden uzak tutmalısın. Thapki ile Bihaan birbirleriyle yakınlaştıklarında unutman daha kolay olur. Bunun için biraz zaman gerekiyor oğlum. Ama ben onların yakınlaşmalarını sağlayacağım.